Ama bugün geçen birinci röportajımızda bize biraz eskilerden bahsetti. bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki hayatından bahsetti. Biz bugün seninle, eğer sen de istersen kardeşlerinden bahsedelim. Hatta şöyle yapalım. Beş erkek, üç kızdınız.
Evet.
Ne yazık ki alttan e, en küçüğünüz Selma halam, diğer nüfustaki adıyla Selver, e, Mustafa amcam ve yakın tarihte yirmi gün oldu aşağı yukarı Kemal amcam vefat etti.
Evet. Allah rahmet eylesin hepsine.
E, sağlıklı olanlar, yaşayanlar da değerlidir. Vefat edenler de bizim için çok değerliydi. Ama Selma halamın yeri de bir başkaydı. Biz hep Mersin'den geldiğimizde onunla farklı anılarımız vardı. Benim bile çocukluğumda hatırladığım. Keza halamın çocuklarıyla birlikte çok güzel anılarımız vardı. Bugün sen de istersen e, Selver halamla, herkesin bildiği adı Selma halamdan biraz bahsedelim. Buyur baba, söz sende.
Evet, e, geçenki röportajlara da bazı konulara değindik. Selma Halan e, bin dokuz yüz elli üç elli iki yıl, elli dört yılında e, dünyaya geldi. Tabii biz de küçüktük o zaman. Ben de elli dört doğumluyum. Aramız, elli üç doğumluyum. Aramızda bir yaş var nüfusa göre.
Evet.
Ama sorsan büyüklerimize eskiden çok kar yağıyordu. E, aşağılara inme şansımız yoktu. Merkeze üç kilometre olmasına rağmen gelinemiyordu.
Evet.
E, nüfusa geç yazılmış olabilir ihtimaliyle beraber Selma Halan e, biz hep beraber büyüdük. Yani e, Selma Halan bin dokuz yüz altmış altı e, babamın ölüm yıl dönümü, bin dokuz yüz altmış dokuz
Annenin yıl dönümü, ölüm yıl dönümü.
ölüm, evet, ölüm yıl dönümü.
O zaman e, halamla siz yaklaşık on üç ve on altı yaşlarındaydınız.
Yani evet.
Evet.
Halan sonra e, ortaokul sıralarında okurken
Halam ortaokulu nerede okudu?
Halan ortaokulu merkez merkezde okuyorduk. Sonra e, şey, Hamdullah Tanrı Över Ortaokulu yeni yapılmıştı. Halan oraya kayıt oldu.
İlkokul nerede okumuştunuz?
İlkokul, yani ilkokulu, ilkokulu Yukarı Tepe'de okuduk.
Biraz böyle sırayla gitmeye çalışalım.
Yukarı Tepe halanla beraber okuduk.
Halamla beraber. Evet.
Ee, sonra işte ortaokulu halan Hamdullah'a geçti.
Hamdullah'a geçti.
Hamdullah'ta o yıllarda halanın
Evet.
Koşu yap, koşu yapıyorduk.
Evet. Hatta onunla alakalı geçenlerde ben e, halamın çocuklarının bir internet şeyinde bir koşu şeyini görmüştüm.
O
Evet.
kupası vardı.
Evet, koşuyordu.
Evet.
Kız halaya benzer derken demek ki ablam da koşu yönüyle Selma halama benzemiş.
Yani evet, evet.
Evet.
Tabii bunları anlatırken duygulanıyoruz.
Tabii ki kolay değil.
Evet. Sonra işte halanız e, okulu bitirmeden halanızın talibi çıktı. Halanızın talibi şu anki mevcut eniştemiz talibi oldular. Halam bu arada evlenmeyi hiç istemiyordu, düşünmüyordu. Çünkü böyle bir niyeti yoktu. Ama e, gerideki büyüklerimiz de kızlar bir an önce evlensin, yuva, ev sahibi, bark sahibi olsun, yuva kursun diye söylenirdi.
Evet. Tabii ev bark sahibi olsun. Evet.
Sonra e, Selma, yani eski ismiyle Selver'e verdik. Ama Selver o, o zaman isteyerek almadı yani.
Evet.
Eskiden e, seçme şansımız yoktu bizim.
Evet.
Çünkü derdi ki işte ben sana falancının kızını münasip gördüm.
Tabii eskiden öyleydi.
Eskiden öyleydi.
Şimdi de öyle olanlar çok fazla. Sonuçta hala kaç yıllık mutlu bir evliliği oldu.
Şimdi, şimdi var. Buna biz görücü, gör, görü, görücü usulü diyoruz.
Evet.
Sonra halanız, halanız evlendi. Evlendikten sonra e, ben o yıllarda e, evlendiğinde ben de okuyordum o yıllarda.
Evet.
E, halanın düğünü, düğününü yaptık. Sonra halan ev, şeyle beraber, eniştemle beraber, Hasan'la beraber e, dünya evine girdiler.
Evet.
E,
Halam senden önce mi evlendi?
evet, halam benden, benden önce evlendi.
Kaç yılında evlendi hatırlıyor musun?
Halan bin dokuz yüz yetmiş falan, yetmiş yetmiş bir olabilir.
Düğününü hatırlıyor musun?
Düğününü işte yani hatırlıyorum ama öyle işte yani bana şimdi düğünde bana şimdi evet düğünden birkaç tane mazi anlat desen ya hatırlayamıyorum ama halk eğitimde zannedersem o zaman o zaman iki tane salonumuz vardı.
Mesela nerede yapıldıydı? Hayat. Halk eğitimde.
Birisi halk eğitim, öbürü e, Cem Düğün Salonu vardı. Millet, Millet Sineması'nda.
Evet.
Benim düğünümde Cem Düğün Salonu'nda olmuştu.
Evet.
O yıllarda işte e, halanız, halanız evlendi. Evlendikten sonra halanız e, eniştem işi e, herhangi bir devlet memuru olmadığı için e, aynı baba, anne ev, evde kaldılar.
Evet.
Sonra halan, halan e, müstakil evde kaldığı için bir alt katta da e, yakın bir akrabasıyla beraber uzun süre kaldılar. Onu, o kadını bak, baktılar.
Evet.
E, halanız bu şekilde işte dünyaya çocuklar meydana gelmeye başladı. Sefer, Sefer, önce Gülbin geldi, sonra Sefer meydana geldi.
Sefer, Gülbin.
Dedesinin ismini verdi eniştem.
Ee, ama bunla, bunlarla beraber tabii biz, biz de o zaman biz de o zaman çocuk olmayınca biz sevmeye giderdik çocukları, sev, severdik.
Evet.
Sefer biraz konuşmaya falan başlayınca bir anım vardır onlarla ilgili. Ee, biz böyle Mersin'den veya işte Kars'tan geldiğimizde e, balıkçı varmış orada, balıkçı Hüseyin.
Evet.
<laughs> Hamsi satarken halam dermiş ki, "Aa, Hamsi Hüseyin geldi, Hüseyin'den hamsi alandır" deyince bize Sefer de beni geldi zannediyormuş.
Evet.
O zaman e, böyle e, esnaflar, bakkallar hep böyle bacı kardeş gibiydi.
Tabii.
Mahallenin bir bakkalı vardı, mahallenin bir polisi vardı, mahallenin bir bekçisi vardı, bir dayısı vardı.
Çok fazla sayı yoktu. Evet.
Bunların sözü hep geçerliydi. Bunlar insanlara kötü mallar satmazlardı.
Evet.
Birlik beraberlik vardı.
Evet.
Bir şey olduğu zaman derdin ki işte ben senden şunu aldım, ertesi hafta gün gelince tamam abla derdi. Onun yerine şunu vereyim sana derdi. Ve bu şekilde şey yapardı.
Evet.
Sonra halanlar, yani halanla bizim mazimiz, e, geçmişimiz, halanla beraber ortaokulda biz beraber okuduk. Halanla biz ortaokul, tabii beraber gittik geldik.
Hep beraber mi gittiniz okula?
Beraber gidip gelince e, şeyle, Sabri Eniştelerin evinde kalıyorduk o zaman. Evde e, Sabri Enişte'nin evi e, yeni mahallede, şu anki mevcut olan evde kalıyorduk.
Yeni mahallede.
E, o evde dört, üç, dört, dört odası vardı. Dört odanın ikisi bize aitti, ikisi onlara aitti. Tuvaleti, şey, e, tuvaleti beraber kullanıyorduk. Banyo, tuvalet, banyo tuvalet beraber kullanıyorduk.
Evet.
Sabahtan kalktığı zaman e, kapı, tuvaletin kapısına vuruyorduk. Boş kim boşsa içeri giriyorduk.
Evet.
Tabii bu yıllarda e, bizle beraber Kâni abim bizimle kalıyordu. Yerine göre Kazım abim kalıyordu. Emine ablam bize bakıyordu. Emine ablam bize çok emeği vardır. Mustafa abim
Bakıyor, kalıyordu.
kalıyordu, evet.
Evet. Sonra tabii ki siz mesleğe atıldınız. Mersin'e geçtiniz, Kars'a geçtiniz. Buralarda görev yaptınız. Ben de mesela çok iyi hatırlarım. Biz e, Mersin'den geldiğimizde halamda muhakkak bir iki gece kalırdık. O on beş yirmi gün kaldığımız zamanlarda kalırdık. Alt katında hatta pideci falan vardı. Sabahları böyle pide hazırlatırdı.
Evet.
Halamın gerçekten bizim üzerimizdeki hürmeti, sevgisi çok farklıydı.
Şimdi biz e, Mersin'den buraya gelirken o zaman e, şeyler vardı, e, telefon açmak için e, telefon kulübeleri vardı.
Evet.
Kontrollü telefonlar olurdu.
Jetonlu.
Şey, pardon, jetonlu, jeton kullanırdık.
Hatta küçük, orta, büyük boy.
Evet, küçük, evet, küçük, küçük, orta, büyük olurdu.
Dakikalar ona göre artardı.
Biz e, oradan gelirken e, Mersin'den e, yollarda biz telefon açardık. O bize ısrar ederdi, bize geleceksiniz diye.
Anneannem de derdi ki onlar da bizi beklerlerdi. Biz e, Selma'ya geçerdik. Selma e, size, e, sizi çok severdi.
Evet. Evet babacığım, bu kadar halam hakkındaki sohbetin yeterli. <laughs> Sen duygulanıyorsun. Ee, bir dahaki röportajımızda inşallah diğer kardeşlerinden bahsederiz veya farklı bir konu seçeriz. Ona göre de değişikliğimizi yaparız.
Mekan, mekanı, mekanı cennet olsun halanın.
Teşekkür. Evet. Evet. Teşekkür ederim baba.
Ben de teşekkür